İnanışlar, insanların hayatını şekillendiren güçlü birer motivasyon kaynağıdır. Peki, bu inanışların ardında yatan gizemli motivasyonlar nelerdir? Herkesin bir inancı vardır, kimisi dini, kimisi felsefi. Ama bu inançları besleyen duygusal ve psikolojik unsurlar neler? Bilim, insanların inançlarını anlamak için derinlemesine araştırmalar yapıyor. Örneğin, inançlar bireylerin stresle başa çıkmalarına yardımcı olabilir. İnsanlar, belirsizlikle karşılaştıklarında bir güven kaynağı arar. Bu, inançların neden bu kadar güçlü olduğunu açıklıyor. Ancak inançların sadece bireysel değil, toplumsal boyutları da var. İnsanlar topluluk içinde aidiyet hissi arar. Bu da onları güçlü bir inanç sistemine yönlendirir. Bir inanç grubunun parçası olmak, yalnızlık hissini azaltır. Bunun yanında inançlar insanlara umut verir. Zor zamanlarda bile bir hedefe ulaşma arzusu besler. Gizli motivasyonlar sadece bireylerin değil, toplumların da dinamiklerini etkiler. Bu karmaşık yapı insan psikolojisinin derinliklerinde yatar. İnanışlar, hayata anlam katmanın yanı sıra insanları bir araya getiren güçlü bir bağdır.